Selamlar. Ben Onur Ergenekon. Bugün sizlere oyun yapmak ile bilgiler vereceğim. Bu videoyu izleyip sana verdiğim tüyoları uygularsan sen de oyun yapabileceksin. Bir numaraya geçmeden önce yani çok garip bir giriş yaptım. Sonuç olarak garip giriş yapan herkes like alıyor, değil mi? Benim de like almam gerekiyor. Ben öyle biliyorum. Yanlış bilmiyorum. Neyse. Bir numara pratik. Şu an oyun yapmaya başlarken herkes gibi senin de kafanda böyle mükemmel bir oyun fikrin var. Ancak direkt o oyuna atlayamazsın. Basit şeylerle başlamalısın. Mesela benim aklımda cehennemde geçen Dead Cells vari. Böyle ama daha az roguelite, roguelike, anladın mı? O, o kısma biraz daha uzak bir versiyonu var. Maalesef o oyuna hazır olmadığım için böyle bir top-down shooter bilirsiniz. Oyunların üzerinde çalışıyorum. <laughs> Bir spagetti adam hakkında. O bile zorluyor. Oyun yapmak çok zor. iki numara. Korkma. Kodlamak, çizim, animasyon, modelleme, level design, müzikler, ses efektleri, oğlum ne oluyor ya? Evet. Öğrenecek çok şey var. Ama hepsini öğrenmelisin. Korkup kaçarak yapamazsın yani açık açık. Ya da ne bileyim sadece birini seçersin. Sadece atıyorum modelleme yaparsın. Ve sadece yüzde onunu alırsın oyunun kazancından ve bu da seni fakir yapar. Ve asla ismin çıkmaz. Yani o yüzden hepsini öğren. Yani. üç numara. Plan yap. İlk başta öğrenirken plan yapacaksın. Çünkü bu oyun geliştirme uygulamaları fazlasıyla karışık. Mesela ben iki üç yıl önce Unity'ye girdim ve girdiğimde dedim ki evet, ben bir oyun yapacağım. Mario gibi olacak. iki D olacak. Evet, başka bir şey yok. Bu, bu, bu var sadece aklımda. iki D template'ine girdim. üç dört saat uğraşıp oyunu bozup yani template'i bozup çıktım yani. Ee, başka hiçbir şey yapamadım. Ha evet. Ya burada birkaç tane konu başlığı not almıştım. Ona baktığımda aklıma bir şey geldi. Başta öğrenirken dedim ve sonrasında öğrendikten sonra ne? Game Design Document hazırlamak zorundasın kardeşim. Game Design Document nedir? Uzun. Bu videoda anlatmaya uğraşmayacağım. Çünkü uzun. Ve siz izlemezsiniz. Başka videomda vardır illaki. Paylaşırım. Yoksa da abone ol yani, bir şekilde paylaşacağım dedim ya bugün. dört numarada tutorial izlemek var.
dört numarada tutorial izle. Bu işin en kolay kısmı bana kalırsa. Sadece izle ve öğren. Ama beş numaraya çok dikkat et. Tutorial Hell'den uzak dur. Tutorial Hell nedir? Sadece tutorial izleyerek kod yazmandır. Yani şimdi düşünsene. Bir video var. Videoda sana coin, yani para ekleme mekaniğini vermiş. Sen bunu alıyorsun. Sadece bunu kopyalıyorsun. Ne yazdıysa aynısını yazıyorsun. Hiçbir şey öğrenmeden. E böyle olur mu sen? Bundan sonra tekrar coin e, eklemek istediğinde onu tekrar izleyeceksin. Tekrar izleyeceksin. Bu sefer ezberleyeceksin. Sadece coin eklemeyi biliyorsun. Coin yerine sana deseler ki bir e, enerji iksiri olsun. Bunu içtiğinde ne bileyim staminası fullensin. Bunu ekle dediğinde ekleyemezsin. Yine video izlemen gerekir. Ama her şey içinde bir video yok sonuçta. Mesela video izlediğinde videodan coin eklemeyi, bir aktör ekleyip çalıştırtmayı, kolizyonları, kolizyon çarpışmaları, overlap collision falan, hem değişkenleri hem de H U D, yani ekranda gözüken şeyler var ya, onları öğrenirsen işte ilerlersin. Bu sadece bir örnek yani. Tek bir şey diyeceğim. Lütfen Tutorial Hell'den uzak dur. altı numara. Şimdi hepimiz biliyoruz ki sen şu an bu işe girdin çünkü senin aklında ne bileyim Red Dead Redemption yapıp yüz milyon sattırıp ne bileyim dünyanın en popüler e, oyun geliştiricilerinden biri olup gelecekteki Hideo Kojima falan olacaksın. Sonra aşırı zengin olacaksın, ne bileyim parayla adamları döveceksin, fantazi mantazi yapacaksın paralarla, anlamıyorum işte. İşte o tarz şeyler yapacaksın. Yapamayacaksın. <laughs> Yani daha şey yok, uçma. Başlarda ilk çıkartacağın hiçbir oyun tutmayacak. Net. Toplasan bin dolar falan anca kazanırsın. Maksimum. O da arkadaşların satın aldığı için. Bu seni niye üzecek, üzmesi mi gerekiyor? Ağlayacak mısın? Hayır. Çünkü sen bunlardan bir şeyler öğreneceksin. Şimdi ben Spagetti Adam oyunu geliştiriyorum. Kötü bir oyun olacak. Belki gelecekte güncellerim, düzeltirim. Bilemiyorum. Ama oyun bittiğinde kötü bir oyun olacağına yüzde yüz eminim. Peki neden bunu yapıyorum? Çünkü ben top down shooter tarzı oyun yapmayı öğreniyorum burada. Ve bundan sonra tekrar bu tarz bir oyun yapmak istediğimde nasıl yapacağımdan çok şunu düşüneceğim. Hadi ben bunu nasıl yapacağım? Nasıl olacak? Nasıl işleyecek diye düşünmek yerine direkt şunu diyeceğim. Ben bunu nasıl yapacağımı biliyor muyum? Evet. O kadar. Sadece yaratıcılığıma kalacak ve ikincisi birincisinden daha iyi olacak. Sen oyun geliştiricilerine bakın, hepsi tutmaya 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 tutmuştur. Kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Neyse, video uzun oldu. Nasıl bir çıkış yapacağımı bilmiyorum. Yani Dans eden Godzilla. Evet, bunu koyabilirim. Üşenmezsem dans eden Godzilla koyacağım. Üşenirsem de bilgisayarımda bulduğum rastgele bir video koyarım yani.